Mersin İl Jandarma Komutanlığı Siber Suçlarla Mücadele Ekipleri Erdemli, Toroslar, Akdeniz ve Yenişehir ilçelerinde on sekiz şüphelinin internet üzerinden yasa dışı bahis oynatarak ağına düşürdükleri kişileri borçlandırdığı, borç karşılığı şahıslara zorla senet imzalatıldığı ve borcunu ödeyemeyen kişilerin gayrimenkullerini üzerlerine geçirdiklerini tespit etti. Bunun üzerine düzenlenen operasyonda on sekiz şüpheli gözaltına alınırken adreslerde yapılan aramalarda yirmi dört cep telefonu, elli dokuz banka kartı, iki bilgisayar, bir hard disk, bir flash bellek, bir hafıza kartı, iki tabanca, on iki tapu senedi, yüz boş senet ve yasa dışı bahisten elde edilen iki yüz on yedi bin lira para, döviz ve altınla çok sayıda dijital malzeme ve dokümana el konuldu. Yapılan araştırmada yakalanan şüphelilerin bu zamana kadar altmış altı milyon iki yüz otuz dört bin lira suç geliri elde ettiği belirlendi. Jandarmadaki işlemlerin ardından adliyeye sevk edilen şüphelilerden on dördü tutuklandı, dördü ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.